Nazlı Ilıcak gazetesinde Türk kavmindenim, İslam milletindenim diye bir söz ettim. Hakim dedi bu Türk kavmindenim, İslam milletindenim sözü sana mı ait dedi, burada bir röportajda konuşman oldu mu dedi. Evet benim dedi. Yaz kızım dedi sanığın tutuklanmasına. Ben çok özür dilerim yani neden tutuklanacak ne var burada dedim, ben anlamadım dedim. Sana anlatırlar cezaevinde dedi. Hücre hapsinde 9 ay kaldım. Hücre hapsinde 15 gün dayanabiliyorlar en fazla. Tabii. Mahkeme kararıyla hücre hapsinde kalıyorlar. 9 ay bir fiil hücre hapsinde kaldım. Ben 10 ay adam öldürmüş akıl hastaları içinde kaldım. Bilinçli olarak beni orada tuttular. Ayağından zincirle. Yıldırım Aktuna rahmetli. Bu faaliyetlerin tamamen duracaksın dedi. Bak dedi benim üstümde dedi bazı güçler var dedi. Buradan seni çıkartmam dedi. Vazgeçeceksin. Asla ve kesinlikle. 19 ay sonra aynı savcı dedi ki bu ifadelerinde bir suç unsuru yok. Hakim de doğru söylüyorsunuz dedi.